Tüm dinleyenlerimize merhaba. S P K'nın yasal uyarısını gördükten sonra bugünün tarihini not olarak dört tane dev şirketin piyasa değeri bölü defter değerinin altında veya piyasa değeri bölü defter değerine kadar gelmiş bilançoları sonrasındaki dört şirketin ömrümüz olur da yeterse iki bin yirmi dördün son dönem bilançosunda, yani bir sene sonra iki bin yirmi beşin Şubat-Mart döneminde piyasa değeri bölü defter değerindeki şirketlerin ne olup ne olmadığı ile ilgili bir analiz yapacağız. Bugünkü hem dolar hem T L bazında grafiklerine, fiyatlarına bakıp şirketler bir sene sonrasında nerelere gelebilirmiş veya gelemezmiş şeklinde bir analizi başlatıyorum. Bu dört şirket Enka İnşaat, Ereğli Demir Çelik, Aygaz ve Şişecam. Konunun özeti defter değeri uzun vade için ne ifade edebilir ki şeklinde. Tarihi de not alalım, on Mart iki bin yirmi dört. Bilançoları geldi dördünün de. Bilançolar sonrasında şirketler dolar bazında ve T L bazında grafiklerde ne haldeler şeklinde bakıp bir sene sonra ömrümüz olursa bu dört şirketin piyasa değeri bölü defter değerinde kalıyor mu kalmıyor mu şeklinde bir analizini başlatıyorum. İlk şirketimiz Aygaz. Aygaz'ı daha önce P E G rasyosu üreten şirketler analizinde de almıştım. Aygaz'ı detaylı olarak daha sonra birebir kendisi analizini yapacağım. Defter değeri bilanço sonrasında sıfır doksana düşmüş. Yani defter değerinin altına düşmüş. Enflasyon muhasebesine de tabi olmuş. Borcu varmış. Borcunu bitirmiş. Kasasına para bırakıyor. Hisse başı karlılık yirmi yedi lira sıfır dokuz. Dolar açık pozisyonu devam ediyor ama miktarını azaltmış. Öz kaynaklarını yüzde iki yüz üç arttırmış bir Aygaz var. Defter değerinin de altında bulunuyor. Unutmayalım, Aygaz'ı bu fiyatlarda defter değerinin altında bulunan bir Aygaz var. iki yüz günlük hareketli ortalaması yüz yirmi altı civarı fiyatlardan işlem görmesi gerekiyor. Ama yüz yirmi altı fiyatının çok üstünde. Hatta A T H fiyatına gidiyor. Daha önceki zirvesini yenilemeye doğru gidiyor. Sonrasında Neler yapıp yapmayacağı Aygaz'ın belli olacak. Testere piyasasında iki bin yirmi üçün Haziran dönemine kadar olan süreçte iki yüz günlüğünde altına getirdiler. Yani elli lira altmış lira bandına kadar, elli beş altmış lira bandına kadar da çekilmişti. Ardından da yüz yetmiş liraları gösterdiler. yüz yetmişin de üstüne çıkardılar fiyatını. Şu anda da yüz altmış dört liradan işlem görüyor Aygaz. Dolar bazında baktığımızda ise altı dolar otuz beş sent zirvesi var. beş dolar on dört sentten işlem görüyor. Bu anlamda bugünkü hem T L hem dolar grafiğindeki fiyatları bir sene sonrası için önemli olacak. Temettü kararını da açıkladı. Şirket Nisan ayının başında da altı lira on altı kuruş temettüsünü ödeyecek. Ciddi anlamda öz sermayesine ulaştığı için ileride de bir bedelsiz haberi mutlaka ilerleyen aylarda, yıllarda düşecektir. Bedelli veya bedelsiz. Sermaye artışı mutlaka yapmak isteyecektir Aygaz. İkinci şirketimiz Ereğli. Ereğli iki senedir hemen hemen aynı fiyatlarda işlem görüyordu. Hatta son bir senedir zarar gösteriliyordu Ereğli. Nihayet son dönem gelen bilançosuyla kar gösterildi, kara geçti. Yatırım yapıyor. Şu anda defter değerinde altını fiyatın işlem görüyor. Zarar yapan Ereğli'nin son dönem gelen bilançosuyla hisse başı karlı bir on beş. Döviz açık pozisyonu yoktu. Şu anda bir miktar döviz açık pozisyonu da var. Borcu da bir miktar artmış. yüzde on beşte öz kaynaklarını arttırmış. iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasını bu sene iki dönemde de gördük. Hem Mayıs hem Kasım döneminde, Ekim-Kasım dönemindeki testere piyasasını iki kere gösterdiler. iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması kırk bir otuz beş. Şu anda kırk beş lira doksan kuruş gibi bir fiyattan işlem görüyor. Dolar grafiğine baktığımızda iki seksen dört zirvesi var. Şu anda da bir dolar kırk üç sentten işlem görüyor. Bakalım Ereğli'nin iki bin on yedideki fiyatı bile bir dolar kırk üç sentten fazla. iki seneye bakınca böyle iki senedir aynı fiyatta gibi görünse de yedi sene önceki fiyatının bile altında işlem görüyor dolar bazında Ereğli. Bu anlamda Ereğli buralarda kalır mı kalmaz mı bilançoları düzelince bunu ilerleyen yıllarda görürüz, göreceğiz. Bu video o yüzden kayıtlı kalmalı. Zarar eden Ereğli küçük bir miktarda da olsa temettüsünü açıkladı. sıfır kırk beş ödemesini yapacak. Tarih belli değil, netleşmedi. Aynı zamanda da sermaye artışına gittiler. Çünkü zarar yapıyordu her ne hikmetse Ereğli ama ciddi oranda öz sermayesi artıyordu. Burada yanıltmıştı yatırımcılarını. Öz sermayesi o kadar şişti ki artık eninde sonunda bir bedelsiz kararı çıktı. Tabii içinde başka hikayeler de var.
Ve geri alım başladı. Ereğli, siz alsanız da almasanız da böyle bir milyar T L'lik bir geri alıma ayrılan fon miktarıyla geri alımlarına başladı. Böyle altı buçuk milyon, bir milyon, bir buçuk milyon, bir milyon üç yüz doksan beş bin şeklinde almaya da başladı. Bakalım neler olacak Ereğli'de. iki bin yirmi üçün Nisan ayında da alıyordu geri alımını. Bu sene de Mart ayında başladı. on sekiz lira hedef veriyor yine yabancılar. Ereğli on sekiz lira olacakmış şeklinde. Ereğli de buna kendisi fırsat vermeden siz pahalı mı ucuz mu analizini yaparken o zaten toplamaya başladı. Hemen hemen Mart'ın başı desek aşağı yukarı bir haftadır Ereğli geri alımına devam ediyor. Temettüsünü ve bedelsini de açıkladı. Dolar bazında da yedi sene önceki dolar fiyatının da altında işlem görüyor Ereğli. Bu anlamda defter değerinin de altında sıfır doksan, piyasa değeri bölü defter değerinin altında bir Ereğli var. Zarar eden Ereğli de temettüde başladı. Kalıyor kalmıyor. Bunun analizini önümüzdeki yıl veya takip eden yıllarda göreceğiz. Diyerek üçüncü şirketimiz olan Enka İnşaat. Enka'nın zaten borcu yok. Çok ciddi miktarda kasasında parası var. Üstüne bir de yüzde yirmilik para miktarını arttırmış. Döviz açık pozisyonu zaten yok. Mükemmel bir döviz pozisyonu var. Bunun da üstüne ekle ekleye gidiyor. Hem borcu yok. Dövizini de arttıra arttıra gidiyor. Öz kaynaklarını da yüzde yirmi üç arttırmış. Hisse başı karlı iki seksen üç. Son dönem gelen bilanço sırada mükemmel bir bilanço getirdi. Zaten sene başında bir temettü vermişti. Küçük bir miktarda. Onu sıfır elli kuruşu bir de bir yirmi beş, sıfır kırk beş net, bir on dört net şeklinde bir temettü daha açıkladı. O kadar çok para var ki kasasında dağıt dağıt bitmiyor Enka İnşaat. O yüzden ikinci temettüsünü açıkladı. Öz sermayesi de ciddi oranlara geldi tekrar. Bakalım ileride bir sermaye artışı tekrar yapar mı? Şirket bu şekilde fiyatlarıyla duruyor. Defter değerinde şu anda işlem görüyor. Düzeltme testere piyasasında da iki kere iki yüz günün altına getirdiler. Şu anda da iki yüz günlük ağırlıklı ortalaması otuz üç otuz iki, otuz sekiz liradan işlem görüyor. Dolar bazında iki bin yedide dahi bir dolar seksen sente yakınmış. on yedi sene önceki fiyatı. on yedi sene önceki fiyatının da çok çok altında işlem görüyor. Enka İnşaat bakalım. Enka İnşaat'ta da buralarda kalır mı kalmaz mı? Defter değerinde ki Enka İnşaat böyle kasası hem para dolu hem döviz dolu. Dağıt dağıt bitmeyen temettüsü bedelsizi kesintisiz olan bir şirketi buralarda bırakırlar mı bırakmazlar mı? iki bin yirmi dördün son dönem bilançosu iki bin yirmi beşin son dönem bilançosunda ömrümüz olursa yıl yıl bu video burada kalacak kayıtlı. Bakacağız kalıyor mu kalmıyor mu? Dolara enflasyonu eziliyor mu Enka İnşaat diyerek Enka'dan sonra da son şirketimiz olan Şişecam'a geçiyoruz. Şişecam'da da yine çıktılar piyasaya. Şişecam zarar ediyor. Yok Şişecam çok kötü bilanço getirmiş şeklinde analizler yapıyorlar. Şişecam yatırım yapıyor. Bitmek bilmeyen yatırımları var. iki bin yirmi yedide tam kapasite geçiyor Amerika'da. Sadece borcunu yüzde on iki arttırmış ama döviz açık pozisyonu yok. Kasasına da dolar koya koya gidiyor. Arttır arttıra miktarını. Hisse başı karlı beş elli dokuz hem yatırım yapıyor hem de defter değerinde son dönem gelen bilançosu işlem görüyor. Aynı zamanda da temettü veriyor. Kesintisiz yatırım yapıp böyle kesintisiz temettü verebilen kaç şirket var? Siz daha iyi analizlerini yapın. Testere piyasasında iki kere iki yüz günlüğü de gösterdiler. Hatta şimdi üçüncü de göstermişler. İki testere yetmemiş. Şu anda da yine iki yüz günlüğe gelmiş bir Şişecam var. İstisnai bir durum var. Şirketin dolar bazındaki grafiği de bu şekilde. Zirvesi iki dolar altmış iki sent. Şu an bir buçuk dolardan işlem görüyor. Dolar grafiği de bu şekilde. iki dolar altmış iki sent. Şu anda bir buçuk dolar. Temettüsünü de tekrar açıkladı. Beğenmedikleri Şişecam Mayıs'ın sonunda temettü verecek sıfır altmış dört kuruş net temettü de verecek. Bitmek bilmeyen geri alım var. iki bin yirmi birin Şubat ayından beri demiş ki benim pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmaması şeklinde açıklaması var. yedi liradan dahi alım yapan Şişecam şu anda kırk sekiz, kırk dokuz, elli her fiyattan almaya devam ediyor. Siz pahalı mı ucuz mu analizini yapmaya devam ederken Şişecam üç senedir fiyatını ucuz buluyor ki topluyor. Siz pahalı buluyorsanız toplamazsınız. O sizin kararınız diyerek temettüsünü açıklamış. Mısır'da da yeni bir yatırım kararı da aldılar. İkinci düz cam hattı projesi için. Yatırımı bitmeyen, geri alımı bitmeyen, temettüsü bitmeyen bir Şişecam var. Dediğim gibi bu şirket de defter değerinde işlem görüyor Şişecam. İkisi defter değerinde Şişecam ve Enka İnşaat, Ereğli ve Aygaz'da defter değerinin altında işlem görüyor. dört devasa şirketi buraya bu tarihli on Mart tarihli kaydını bırakıyorum.
Dolar grafikleriyle de bırakıyorum. Dolar bazında, T L bazında hepsinin bir sonraki yıl, önümüzdeki yıl bu vakitler ömrümüz olursa ve iki bin yirmi beşin tüm bilançoları sonrası, yani bir yıl bir yıl arayla şeklinde analizlerini yapa yapa gideceğiz. T L ve dolar bazında grafikleri de burada kayıtlı kalsın. Zarar mı ediyorlar, kar mı ediyorlar onu önümüzdeki yıl anlarız. Defter değerinde bu şirketleri kaç kere görebilirsiniz? Bunu da ömrümüz olursa önümüzdeki yıl bu vakitler görürüz diyerek dördünün de analizini burada tamamlıyorum. Siz kendiniz daha iyi analiz yapın. Siz kendiniz açın faaliyet raporlarını okuyun. Bu şirketler buralarda pahalı mıdır, ucuz mudur? Daha net araştırın. Finansal okuryazarlık seviyeniz arttıkça da benim ne demek istediğimi belki anlayabilirsiniz. Dolar bazında bakın, T L bazında bakın. Siz zaten isteseniz de istemeseniz de Ereğli, Şişecam geride alım yapıyor. dörde temettü açıkladı. Ereğli bedelsiz de açıkladı. Zarar ediyordu bu Ereğli şirketi iki senedir. Ağlaya ağlaya bitiremediler iki senedir Ereğli'yi. Şirket kâra da döndü. Bedelsini açıkladı. Dolar bazında da Ereğli'nin geçmiş yıllarda iki bin on yedi fiyatının dahi altında bir Ereğli, Ereğli demir çelik var. Şişe cama da bakın. Dördüne de böyle çevirip çevirip bakabilirsiniz. Fiyatına da bakabilirsiniz. Dolar grafiğine de bakabilirsiniz. Kasası dolar ve para dolu Enka İnşaat'ta temettüsü bitmiyor. Bedelsizi bitmiyor. iki bin yedi yılında dahi bir dolar seksen sente yakın. Şu an bir dolar on dokuz sent. Dediğim gibi siz yatırımcı olursunuz veya olmazsınız. Şişecam iki yüz günlüğü üçüncü kez de gelmiş. Önümüzdeki sene bu vakitler böyle ağır sanayilerden dört şirketin bu fiyatlarda kalıp kalmadığını ömrümüz olursa görür, analizini yaparız diyerek hepinize saygılar sunuyorum. Kesinlikle dördü de al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırım kararını siz verin. iki yüz günlük ağırlıklı ortalamada böyle bu şirketleri kaç kere yakalarsınız? Bunun kararını da kendiniz verin. Pahalı mıdır, ucuz mudur? Ben orasını bilemem. Yatırımcı olmak isterseniz siz daha iyi analizlerini yapın. Ama ömrümüz olursa yıl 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 arayla fiyatları nerelere geliyormuş dördüne de dönüp dönüp bakacağız ömrümüz olursa diyerek hepinize tekrar sağlıklı günler diliyor. Güzel günlerde güzel yatırımlar diliyorum. Esen kalın, hayırlı günler.